Kızamam ki.
Hüseyin, neydi bizim planımız oğlum ha? Neydi? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduk şimdi.
Muhtarlığı kaybettik tamam. Ama Sipsi de kodesi boyladı. Böylece önümüz daha da açıldı.
Oğlum, Ali Sipsi'yi öldürüp hapse girmeyecek miydi?
Dayı kendi intikamımı alıp seni yarı yolda bırakacağımı sanıyorsan sen beni hiç tanımamışsın. Sipsi'nin bu kadar erken ölmesi onun için kurtuluş olurdu. Hapishane onun felaketinin başlangıcı. Ali ile de hikayemiz yeni başlıyor. Ama Sipsi'ninki daha uzun olacak. Daha acılı.
Sabahtan beri neredesin ya?
Gidemedim be yengeç. Geri döndüm. Artık öyle bir yer geliyor ki insanın kaçacak hali kalmıyor. Bütün üzdüklerimden özür dileyeceğim.
Kimleri üzdün ki ya?
Neyse sonra anlatırım.
Dayı, ben buradaki meseleyi hallettim. Asıl iş senin ellerinden öper. Seçimlerden sonra Sinekliler kaderi değişecek. Ben çıkıyorum yola. Tamam.
İyi iş çıkarttın.
Vallahi helal olsun.
Şöyle şöyle.
Bu işi böyle çözmek her baba yiğidin harcı değil.
Şu Ali'den de kurtulacağız kurtulmasına da. Tapu meselesini halleden siyasetçi midemi bulandırıyor.
Olur, olur. Her şey olur. Zamanı var. Ya dayı, biz bunları niye saklıyoruz ya? Yaksak ya bunları.
Dursun dursun. Gün olur devran döner. Bakarsın lazım olur.
Eyvallah. Ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun burada? Yürü! Yavaş. Ne geziyorsun lan? Ha? Ne geziyorsun lan burada?
<laughs>